Merhaba arkadaşlar, Edebi Şifrelere hoş geldiniz. Ben Bülent Çinibulak'la birlikte modernist yazarlara Haldun Taner'le devam edeceğiz. Haldun Taner önemli bir tiyatro ve öykü yazarımızdır. Keşanlı Ali Destanı ilk epik tiyatro örneğimizdir, biliyoruz. Fakat tiyatro örneklerini Cumhuriyet dönemi tiyatrocularında değineceğim. Burada sadece öykülerine değiniyorum. Eserleri Geçmiş Zaman Olur Ki, Yaşasın Demokrasi, Şişhaneye Yağmur Yağıyor, 12'ye 1 Var, Konçinalar, Ay Işığında Çalışkur, Yalıda Sabah, Sancho'nun Sabah Yürüyüşü, Tuş, Kızıl Saçlı Amazon, Şeytan Tüyü. Şifre, Haldun, buradaki dün, dün gibi düşünelim. Geçmiş zaman olur ki dün ihtilal oluyor. Yaşasın demokrasi diye bağırıyorlar. O sırada şişhaneye yağmur yağıyor. Karanlıkta saat 12'ye 1 var. Konçinalar, yani yüzü maskeli, ay ışığında çalışkur. Onlar da işine bakıyor, çalışıyor. Zengin biri de yalıda sabahlamış, ihtilalden haberi yok. Sancho diye biriyle sabah yürüyüşüne çıkıyor. Sancho'nun sabah yürüyüşü. Haldun'den dün geçmiş zaman olur ki, yaşasın demokrasi, şişhaneye yağmur yağıyor, saat 12'ye 1 var. Gece, konçinalar yani yüzü maskeli kişiler, ay ışığında çalışkur, yalıda sabah, Sancho'nun sabah yürüyüşü. Haldun Taner, ihtilal aklımıza gelsin. Haldun ihtilal oldu. Ne zaman oldu ihtilal? Dün. Yani geçmiş zaman olur ki. Ne diyorlardı bunlar? Yaşasın demokrasi. Yağmurlu bir geceydi. Şişhaneye yağmur yağıyor. Saat 12'ye 1 var. O arada yüzü maskeli. Bunlar kim? Konçinalar. Ay ışığında çalışkur. Onlar da bir şeyler yapıyorlar. Bu arada ihtilalden haberi olmayan iki kişi vardı. Onlar yalıda sabahlamıştı. Sancho'nun sabah yürüyüşü. Geçmiş zaman olur ki, yaşasın demokrasi. Şişhaneye yağmur yağıyor. Saat 12'ye 1 var. Konçinalar, ay ışığında çalışkur. Yalıda sabah, Sancho'nun sabah yürüyüşü. Haldun Taner. Adalet Ağaoğlu. Bilinç akışı, iç monolog gibi teknikleri kullanır. İlk romanı Ölmeye Yatmaktır. Önemli bir eser, Ölmeye Yatmak. Kahramanları genellikle aydın kesimdendir. Eserleri roman, Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, Yaz Sonu, 3-5 Kişi, Hayır, Ruh Üşümesi, Romantik Bir Viyana Yazı. Tiyatro ve radyo oyunları, Yaşamak, Evcilik Oyunu, Sınırlarda, Çatıdaki Çatlak, Tombala, 3 Oyun. Kendini Yazan Şarkı, Duvar Öyküsü, Çok Uzak Fazla Yakın. Öykü, Yüksek Gerilim, Sessizliğin İlk Sesi, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri. Şifre, Adaleti bir yaz sonu Ağaoğlu'na veriyorlar. Adalet bayan bu arada, bazıları erkek zannediyor. Adalet Ağaoğlu, adaleti yaz sonu Ağaoğlu'na veriyorlar. O da istemez, hayır der. Çünkü sevdiği Fikrimin İnce Gülü vardır. Bu duruma dayanamaz, düğün gecesi ilaç içer, intihar eder, ölmeye yatar. Bir düğün gecesi, ölmeye yatmak, Fikrimin İnce Gülü, hayır, yaz sonu, Adalet Ağaoğlu ile ilgili düğün hemen aklımıza gelecektir. Adaletin bu mu dünya? Ne oluyordu? İstenmeyen bir düğündü. Ağaoğlu'na veriyorlardı. Yaz sonu, o da hayır diyordu. Çünkü sevdiği Fikrimin İnce Gülü vardı. Düğün gecesi ne yapıyordu? İlaç içip intihar ediyordu. Ölmeye yatıyordu.
Adalet, Ağaoğlu, Düğün aklımızda kalsın. Yaz Sonu, Hayır, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, Ölmeye Yatmak. İnci Aral, olayları postmodern bir yaklaşımla ele alır, iç konuşma tekniğini uygular, kadının toplum içindeki yerini eserlerine yansıtır. İlk romanı Ölü Erkek Kuşlar'dır. Ölü Erkek Kuşlar Yunus Nadi Ödülünü, Mor Orhan Kemal Roman Armağanı'nı kazanmıştır. Dolayısıyla bu iki eser bizim için daha önemli. Eserleri hikaye, Ağda Zamanı, Uykusuzlar, Kıran Resimleri, Sevginin Eşsiz Kışı, Gölgede 40 Derece. Roman, Ölü Erkek Kuşlar, Mor, Yeni Yalan Zamanlar, Hiçbir Aşk Hiçbir Ölüm, İçimden Kuşlar Geçiyor, Taş ve Ten. Anı roman, İçimden Kuşlar Göçüyor. Şifre, İnci, İnci Aral yani, incik cincik seven feminist bir bayandır. İnci, incik, cincik. Mor bir elbisesi var. Elbisenin üzerinde ölü erkek kuşların fotoğrafı var. O kadar erkeklere karşı. Mor, ölü erkek kuşlar, İnci Aral. İnci, incik cincik ne bulsa alıyor. Böyle süslü bir bayan. Mor bir elbisesi vardı. Elbisenin üzerinde ölü erkek kuşların resmi ya da fotoğrafı vardı. İnci Aral, mor, ölü erkek kuşlar. Şimdi birçok eseri var tabii ki yazarların. Hangisini alıyorum arkadaşlar? Genellikle ödül kazanmış ve ilk eserlerini öne çıkan, yani bizim karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan eserlerini şifreye alıyorum. Füruzan Tekil. Asıl adı Feruze'dir. Öykü yazarı olarak tanınmıştır. Orta sınıfın acısını, fakir insanların yaşamlarını, ilişkilerini, kuşak çatışmalarını konu edinmiştir. Genellikle göçmenler, kadınlar ve çocuklar üzerinde durur. İlkokuldan sonra okuyamamıştır. Parasız Yatılı adlı eseriyle Sait Faik Hikaye Ödülünü almıştır. Bu eser bizim için önemli arkadaşlar. Bu ünitede MEB'in kitabında geçen iki eserden biri Parasız Yatılı Füruzan, diğeri Oğuz Atay Tutunamayanlar. Dolayısıyla bu eserlerin yazarı, eser ismi ve içeriği bizim için ne oluyor? Önem kazanıyor. Eserleri Öykü, Parasız Yatılı, Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gecenin Öteki Yüzü, Gül Mevsimidir, Sevda Dolu Bir Yaz, Yedi Öykü. Roman 47'liler, Berlin'in Nar Çiçeği. Gezi Röportaj, Yeni Konuklar, Balkan Yolcusu, Ev Sahipleri, İşte Bizim Rumeli. Oyun, Redifiye Güzelleme, Kış Gelmeden, Şiir, Lodoslar Kenti. Siyah yaptığım eserler Parasız Yatılı ve 47'liler ödüllü eserlerdir. Bundan sonraki yazarlarda da öyle yaptım. Dikkatinizi. Şifre, Füruzan'ı babası parasızlıktan Fizan'a, Füruzan, Fizan, Füruzan, Fizan, parasız yatılıya gönderir. Sene 1947 olunca da Füruzan bu anılarını 47'liler adıyla romanlaştırır. Parasız Yatılı, öykü, 47'liler romandı. Bu ikisi ödüllüydü. Dolayısıyla bizim için önemli. Gerçekten de parasızlıktan okuyamamıştır. Bu da dolayısıyla hayatıyla da bir anlamda ilgili. Füruzan, Fizan'da Yatılı'da, Parasız Yatılı, 47'liler. Füruzan Tekil. Bilge Karasu anlattığıyla, anlatımıyla özgün bir sanatçıdır. Ben merkezli hikayeler yazmıştır. Bu arada Bilge Karasu erkektir, bayan değildir. İsimden dolayı şaşırmayalım. Eserleri öykü, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, Troya'da Ölüm Vardı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Lağımlar Anası ya da Beyoğlu, Susanlar. Roman, Gece, Kılavuz. Deneme, Ne Kitapsız Ne Kedisiz, Narla İncire Gazel, Altı Ay Bir Gündüz. Şifre, Bilge kendini uzun sürmüş bir günün akşamında yani gece kara sulara bırakıyor. Bilge kara sulara bırakıyor. Yanına hiçbir şey almıyor. Ne çok sevdiği kitaplarını ne de kedilerini. Ne kitapsız ne kedisiz. Uzun sürmüş bir günün akşamı gece ne kitapsız ne kedisiz kara sulara bırakıyor Bilge Karasu. Bilge kendini kara sulara bırakıyordu. Böyle bilge, bilgili insan, çok bilinci insan bunalıma girer, uzaklaşmak ister. Öyle düşünelim. Uzun sürmüş bir günün akşamında yani gece ne kitapsız ne kedisiz kitaplarını ve kedilerini almadan kara sulara bırakıyordu kendini. Nezihe Meriç, iç yalnızlığını sürdüren genç kız ve kadınları başarıyla anlatmıştır. Çehov tarzı hikayeleri vardır. Öykü, tiyatro ve roman türlerinde eserler vermiştir. Eserleri öykü, Bir Kara Derin Kuyu, Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Duman Altı, Yandırma, Gülün İçinde Bülbül Sesi Var, Boşlukta Mavi. Roman, Korsan Çıkmazı, Alaca Ceren, Çisenti. Yine ödüllü eserleri siyah yaptım, fark etmişsinizdir. Şifre, Nezihe Meriç Nehri'nde Avrupa'dan Türkiye'ye kaçmak isteyen korsanlarla mücadele eder. Böyle bir şey olur mu bilmiyoruz. Korsan çıkmazı. Korsanlar korkar ve bir kara derin kuyuya saklanırlar. Nezihe Meriç korsan avında, korsan çıkmazı, bir kara derin kuyu. Nezihe Meriç. Nezihe Meriç de korsan avlıyordu. Korsan çıkmazı, bir kara derin kuyu. Nezihe Meriç, Meriç Irmağı'ndan hatırlayalım. Vüsat Orhan Bener. Eserlerinde öz yaşamından izler vardır. Yeni anlatım biçimleri arar. Yazar ilk eşini doğum esnasında kaybetmiş, daha sonra çocuk da yaşamamıştır. Dolayısıyla eserlerinde ölüm teması sıkça işlenmiştir. Şiirleri kısa dizelerden oluşan esprili, ironik ve şaşırtıcıdır. Eserleri öykü, dost, yaşamasız, siyah beyaz, mızıkalı yürüyüş, kara tren, kapan, oyun, ıhlamur ağacı, ipin ucu, roman, buzul çağının virüsü, Bay Manet Sahtegi'nin notları, şiir, manzumeler. Şifre, Vüsat Orhan vuslata eremez. Vüsat, vuslat çağrıştıracak. Çünkü ipin ucunda onu bekleyen bir dostu yoktur. O da enteresan bir şey yapar ve gider ıhlamur ağacıyla dost olur. Vüsat Orhan Bener, ipin ucu, dost, ıhlamur ağacı. Vuslat erememesini de eşini çocuğunu kaybediyor. Biraz şanssız. Oradan aklımızda kalsın. Vüsat vuslata eremez. Çünkü ipin ucunda bir dostu yoktu. O da ıhlamur ağacıyla dost oluyor. İpin ucu, dost, ıhlamur ağacı, Vüsat Orhan Bener. Ferit Edgü. Romancıdan çok öykücü, denemeci sayılması gereken bir sanatçıdır. Toplumsal bireysel gerçekleri, psikolojik derinlikleri araştırmıştır. Aydın kesimin uyumsuzluğunu, yalnızlığını anlatan hikaye ve romanlarıyla tanınmıştır. Eserleri roman, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz, Kimse, O. O adlı eseri Hakkari'de Bir Mevsim adıyla filme çekilmiştir. Önemli. Öykü, Bir Gemide, Kaçkınlar, Bozgun, Av, Doğu Öyküleri, Doğu Sesi. Deneme, Tüm Ders Notları, Yazmak Eylemi, Şimdi Saat Kaç, Seyir Sözcükleri. Şiir, Ahminel Aşk. Şifre, Damat Ferit, Hakkari'de Bir Mevsim, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz, tüm ders notlarını da alarak okuldan kaçar. Damat Ferit'i Hababam sınıfından hatırlıyoruz. Hakkari'de Bir Mevsim, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz, tüm ders notlarını da alarak okuldan kaçıyor. Bir gemide yolculuk yaparken Mahmut Hoca onu yakalar. Damat Ferit Hakkari'den kaçışta. Hakkari'de Bir Mevsim, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz, tüm ders notlarını da alarak ne yapıyordu? Bir gemide yolculuk yapıyordu. Mahmut Hoca da yakalıyordu onu. Damat Ferit, Ferit Edgü. Hakkari'de Bir Mevsim, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz, tüm ders notları, bir gemide. Hakkari'de Bir Mevsim o adlı eseriydi, yani romanıydı. İhsan Oktay Anar, felsefi edebiyata yönelmiş, felsefi temalara yer vermiştir. İhsan Oktay Anar ismini arkadaşlar felsefeyle birlikte hatırlayalım, muhakkak çıkıyor sorularda. Eserleri roman, Puslu Kıtalar Atlası, Efrasiyab'ın Hikayeleri, Amat Suskunlar. Felsefi insan suskun olur. Bu şekilde aklımızda kalsın. İhsan felsefeden Puslu Kıtalar Atlası'nı arıyor. Bak Oktay'daki KT harflerini ne yaptım? Farklı renk yaptım. KT, kıta, Puslu Kıtalar Atlası, İhsan Oktay Anar. Pınar Kür, toplumsal sorunları ve kadınları konu edinmiştir. Kişilerin iç dünyasına yönelmiş, birey toplum çatışmasını öne çıkarmıştır. Cinselliği ön plana çıkarır, polisiye romanlarla alay eder. Yarın Yarın adlı romanında varlıklı bir çevreden gelen ve mutsuz bir evlilik geçirmiş olan bir genç kadınla yine aynı çevreden radikal sol örgütlere katılmış bir gencin 12 Mart darbesi çevresinde buluşan yaşamlarını öyküleştirir. Asılacak Kadın romanı cinsel bakımdan sömürülen ve sonunda cinayete sürüklenen genç bir kadının Meleğin serüvenini konu alır. Eserleri roman, Bitmeyen Aşk, Yarın Yarın, Asılacak Kadın, Küçük Oyuncu, Bir Cinayet Romanı, Sonuncu Bahar, Hikaye, Bir Deli Ağaç, Akışı Olmayan Sular, Hayalet Öyküleri. Şifre, Pınar'ın bitmeyen aşkı vardı. Sevdiği kişi onu beğenmez, o da cilt bakım kürüne başlar. Yani biraz çirkin bulur. Pınar Kür, cilt bakım kürü. Ama hiç sonuç alamaz. Cildim ne zaman güzelleşir diye sorunca da yarın yarın diye geçiştirirler. Ailesi de bu duruma sinirlenir. Ona tam asılacak kadın derler. Bitmeyen aşk, yarın yarın, asılacak kadın, Pınar Kür, cilt bakımında. Pınar cilt bakım küründe, Pınar Kür. Bitmeyen aşk, yarın yarın, asılacak kadın, Pınar Kür. Buket Uzuner, düşsel romanlarıyla ünlenmiştir. İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri romanında düşsel fantastik dünyayı ve postmodern bir kurguyla anlatmıştır bize. Balık İzlerinin Sesleri adlı romanında ise insanların içindeki aykırılığa vurgu yapmıştır. Kişileri alegoriktir, otobiyografik özellikle taşır. Eserleri roman, Balık İzlerinin Sesleri, İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri, Kumrala'da Mavi Tuna, Uzun Beyaz Bulut, Gelibolu.
Öykü, Güneş Yiyen Çingene, Şairler Şehri, Karayel Hüznü, Benim Adım Mayıs, Ayın En Çıplak Günü, İstanbullular. Otobiyografi, Gümüş Yaz, Gümüş Kız. Buket'in uzun ve kalabalık bir ailesi var. Buket Uzuner, uzun ve kalabalık aile. Buradan aklımızda kalacak. Kimmiş bunlar? İki yeşil susamuru, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri. Bir eser ismi bu. Bu kalabalık aile bir adada yaşar. Adanın ismi de Kumral Ada Mavi Tuna'dır. Bu kalabalık aile her sabah balık izlerinin sesleriyle güne uyanır. Buket Uzuner, uzun kalabalık bir aile. Buket Uzuner'in uzun ve kalabalık ailesi. Kimdi bunlar? İki yeşil susamuru, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri. Diğerleri bile var. 2. Kumralada Mavi Tuna'da yaşıyorlardı. 3. Balık izlerinin sesleriyle uyanıyorlardı. Buket Uzuner, iki yeşil susamuru, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri. Kumralada Mavi Tuna, balık izlerinin sesleri. Ayşe Kulin, biyografi karakterli ilk romanı adı Aylin'dir. Köprü adlı romanı belgesel özellik taşır. Romanlarını sosyal ve siyasal olaylar içinde yoğurarak oluşturmuştur. Eserleri roman, Adı Aylin, Sevdalinka, Köprü, Freya, Nefes Nefese, Gece Sesleri, Veda, Bir Gün, Hayal, Hayat. Öykü, Güneşe Dön Yüzünü, Foto Sabah Resimleri, Geniş Zamanlar. Ana otobiyografi, Babama, Hüzün, Bir Tatlı Huzur. Ayşe Kulin'in adı aslında Aylin'dir. Bakın Ayşe ve Kulin'in ilk hece ve son hecesine bakın. Aylin ismi aslında orada bize yazar bir kelime oyunu yapmış. Adım Ayşe der dururmuş. Ayşe sevdalanmış, aşk acısıyla deliye dönmüş, köprüye çıkmış atlamak isterken bekleyenler onun deliliğinden yararlanmak istemiş, güneşe dön yüzünü foto çekelim demişler. O da poz verirken yakalamışlar, kurtulmuş. Ayşe Kulin, adı Aylin, Sevdalinka, Köprü, Güneşe Dön Yüzünü, Foto Sabah Resimleri. Ayşe Kulin, Aylin, Yulin, Şilin. Espriyi duyunca abonelikten çıkmayın arkadaşlar lütfen. Ayşe Kulin'in asıl adı Aylin'dir. Aylin gördük zaten isimde. Adı Aylin, Sevdalinka, Köprü, Güneşe Dön Yüzünü, Foto Sabah Resimleri. Hikaye neydi? İntihar ediyordu. Aşkından köprüye çıktı. İzleyenler onu kandırarak ne yapıyordu? Kurtarıyordu. Adı Aylin, Sevdalinka, Köprü, Güneşe Dön Yüzünü, Foto Sabah Resimleri, Ayşe Kulin. Aylin bu arada 7-8 evlilik yapmış ama mutluluğu yakalayamamış ve neden öldüğü belli olmayan bir karakterdir. Nazlı Eray, fantastik gerçekçi hikayeleriyle tanınmış postmodern bir yazardır. Hikayelerinde insanların sevgilerini, hüzünlerini işler. Öykü, Yoldan Geçen Öyküler, Ah Bayım Ah, Geceyi Tanıdım, Kız Öpme Kuyruğu, Hazır Dünya, Eski Gece Parçaları, Aşk Artık Burada Oturmuyor, Kuş Kafesindeki Tenör. Roman, Aşkı Giyinen Adam, Pasifik Günleri, Orpee, Deniz Kenarında Pazartesi, Arzu Sapağında İnecek Var, Ay Falcısı, Yıldızlar Mektuplar Yazar, Uyku İstasyonu, Bir Yaz Gecesi, Aşık Papağan Barı, İmparator Çay Bahçesi, Örümceğim Kitabı, El Yazması Rüyalar, Ay Işığı Sofrası, Sis Kelebekleri. Nazlı çok nazlıdır. Adam aşkı giyinir, kapısına gelir, sabaha kadar bekler. Yoldan geçenlere öyküler anlatır. Nazlı hiç oralı olmaz, yüz vermez. Nazlı er ay dedirtiyor. Neden? Bıktırıyor. Aşkı giyinen adam, yoldan geçen öyküler. Nazlı Eray. Leyla Erbil postmodern bir yazardır. Varoluşçunun izleri vardır eserlerinde. 2002 yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne ülkemizden aday gösterilen ilk kadın yazardır. Leyla Erbil. Eserleri roman, Tuhaf Bir Kadın, Karanlığın Günü, Mektup Aşkları, Cüce, Üç Başlı Ejderha. Öykü, Eski Sevgili. Leyla Erbil'deki eski sevgilisine mektup yazan tuhaf bir kadındır. Leyla Erbil, Erbil'deki sevgili. Eski sevgili, Mektup Aşkları, Tuhaf Bir Kadın. Leyla Erbil. Elif Şafak, Doğu Batı sentezi yapmıştır. Eserlerinde tasavvuf önemli bir yer tutar. Eserleri roman, Mahrem, Bit Palas, Aşk, İskender, Siyah Süt, Araf, Baba ve Piç, Pinhan, Şehrin Aynaları, Medcezir, Kem Gözleri Anadolu, Kağıt Helva, Firarperest, Şemspare, Ustam ve Ben. Şifre, Elif ustası İskender'le mahrem bir aşk yaşar. Elif, ustası İskender, mahrem aşk. Bunu Bit Palas'ta çalışan Baba ve Piç çok kıskanır. Medcezir vakti siyah süt içip hep onların dedikodularını yaparlar, onları ayırmaya çalışırlar. Elif'in Aşkı. Aşk önemli bir romanıydı. Pembe kapağından hatırlıyoruz herhalde. Ne yapıyordu? Ustasına aşık oluyordu. Ustası İskender'e. Mahrem bir aşk hikayesiydi bu. Bit Palas'taki Baba ve Piç bunları çok kıskanıyor. Medcezir vakti siyah süt içiyor. Bak siyah süt kötü adamlar. Bunları ayırmaya çalışıyor. Elif'in Aşkı. Ustam ve Ben, İskender, Mahrem, Aşk. Bit Palas, Baba ve Piç, Medcezir, Siyah Süt, Elif, Şafak, Aşk. Hasan Ali Toptaş, bilinç akışı tekniğini kullanır, anlatımda denge ve simetriye yer verir. Eserleri roman, Sonsuzluğa Nokta, Heba, Gölgesizler, Bir Hüzünlü Yaz, Uykuların Doğusu, Kayıp Hayaller Kitabı. Öykü, Yoklar Fısıltısı, Ölü Zamanlar Gezginleri, Bir Gülüşün Kimliği, Çocuk Romanı, Ben Bir Gürgendalıyım. Yine ödüllü eserleri siyah renk yaptım, farklı renk. Dikkat, bunlara bir bakalım. Attila İlhan adını 1946 CHP şiir yarışmasında ikinci olan Cebbaroğlu Mehmet ile duyurmuştur. Şiir, roman, eleştiri türlerinde eserleri vardır. Tabi onu Mavi dergisinden hatırlıyoruz. Garipçilere karşı bir sanat anlayışı vardır. Mavi dergisini 1952 yılında çıkarmıştır. Şiirlerinde divan şiirinin biçim özelliklerinden, imgelerinden de yararlanır. Bu sorularda karşınıza çıkar arkadaşlar. Canlı konuşma diline, argoya, halk deyimlerine geniş ölçüde yer vermiştir. Eserleri şiir, Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün. Roman, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Fena Halde Leman, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Attila İlhan at ile Attila at ile sevgilisinin Sisler Bulvarı'ndaki evinin önüne gider. Sisler Bulvarı. Duvarın dibine çöker. Ben sana mecburum diye haykırır. Sevgilisi hiç oralı olmaz. Elde var hüzün der, efkarlanır. Sokaktaki adamlar, saat satıcısı zenciler bile ona acır. Sabah ezanına kadar orada öylece bekler. Attila İlhan, Sisler Bulvarı, duvar, ben sana mecburum, elde var hüzün, sokaktaki adam, zenciler birbirine benzemez, Dersaadet'te sabah ezanları. Attila İlhan. Attila at ile sevgilisinin kapısında. Bu arada çift tekli arkadaşlar Attila, Atilla değil. Ne yapıyordu? Atilla gidiyordu. Sisler Bulvarı'nda duvarın kenarında ben sana mecburum diye haykırıyor. Ama sevgilisi hiç pas vermiyor. Elde var hüzün. Sokaktaki adamlar ve zenciler de buna acıyor. Sabah ezanına kadar bekliyordu. Sisler Bulvarı, duvar, ben sana mecburum, elde var hüzün, sokaktaki adam, zenciler birbirine benzemez, Dersaadet'te sabah ezanları, Attila İlhan. Konuyla ilgili soru çözmeyi unutmuyoruz. Hangi yazarın hangi eserlerine ne derecede çalışacağız diye merak ettiğinizi biliyorum. Şifredeki eserlerimizin yeteceğini düşünüyorum. En vitrindeki en önemli eserleri sizin için almaya çalıştım. Başarılar, sevgiler, saygılar.